Merhaba arkadaşlar, YıldızAkademi kanalına hoş geldiniz. Ben ElifBüyükduman. Bu videomuzun konusu üçgende açılar. Üçgende açılar ÖSYM'nin önem verdiği bir konu arkadaşlar. Neredeyse her sene bu ünite çıkar, çıkmaya da devam edecek. Oldukça basit bir ünite. Tabii ki bilmeniz gereken bazı bilgiler var. Birkaç tane de ipucuyla soruları nasıl çözeceğimizi bir görelim. Ne bilmemiz lazım? Bir üçgenin iç açısını, dış açısını konuşalım. Üçgenimin 3 köşesi, 3 tane kenarı var. Bunların her birisi iç açı. Bir üçgenin iç açılarının toplamı 180 olacak arkadaşlar. Dış açı nedir? Bir iç açının tümleyeni, yani bu iç açı, iç açıyı 180'e tamamlayan bu kısım dış açı olacak. Üçgenin dış açıları toplamı 360 derecedir. Sadece üçgen değil, bütün çokgenlerin, bu beşgen olabilir, 26gen olabilir, hepsinin dış açılar toplamı 360 derecedir. Bilmemiz gereken, bize soru çözdürmeye yarayan güzel bir bilgi daha var. Bu da arkadaşlar iki tane iç açının toplamı diğer açının dış açısına eşittir. Çok soruyu ilerletmenize yarayacak bir bilgi. Kullanalım sorularda bakalım bu üç bilgiyi. Bir üçgen vermiş, üç tane açısına ifadeler yazmış. Ben bunların üçünün toplamının 180 derece olduğunu biliyorum. Yazalım. 3x, 5x eksi 15, 2x eksi 15, 180 derece edecek. X'leri bir araya getirelim. 10x. Sabitleri bir araya getirelim. Eksi 30 eşittir 180. Eksi 30'u karşıya artı 30 olarak atarsam 210. Her tarafı 10'a bölersem x'in 21 derece olduğunu bulurum. Bir tane daha soru bakalım. Ne yapabiliriz bununla? 67'yi vermiş. Birbirlerine eşit açılar var. Açıortaylar verilmiş. Başlangıç noktası bulamayabiliriz ilk başta. ABC açısını soruyor. ABC açısı. Ortada kalan B bunu soruyor. Peki başlangıç noktası bulamıyorsam eğer ben bunlara AA, bunlara da farklı olduğu için BB desem. Ne biliyorum ben? ABC üçgenin iç açılar toplamı 180. Yazalım. A açısı 2A, B açısı X, C açısı 2B. Bunların toplamı 180. Şu ikisini ortak paranteze alalım. 2 tane A artı B artı X 180. Bunu biliyorum. Şimdi X'in neye bağlı olduğunu gördüm ben şu an. A artı B'ye bağlı. Ben bunu bir yerden bulursam olayı çözeceğim. Bakıyorum 67'yi vermiş. Verdiyse kesin kullanacağım. Nerede kullanacağım? Şu üçgendeki anlamına bakıyorum. Yani bu üçgende Şuradaki üçgende bir iç açıortay ama bu AEC üçgeni için bir dış açıortay konumunda. Neyi biliyorum ben? İki tane iç açının toplamı üçüncü açının dış açısına eşittir. Demek ki A ile B'yi toplarsam 67 ediyormuş. Bir kenarda. Ben bunu gelip yerine yazayım o zaman. 2 çarpı 67 artı x eşittir 180. 2 tane 67 ne? 134 mü? 134'ü karşı eksi 34 olarak atarsanız x'in 46 olduğunu bulabilirsiniz arkadaşlar. Baktınız tıkandınız, bir yerlere A verin, Y verin, soruyu çözmeye çalışın. İkizkenar üçgeni inceleyelim. Bunu ayrıca bir ünite olarak derinlemesine işleyeceğim ama açılarıyla ilgili bir bilgimiz olsun diye ön bilgi verelim. İkizkenar üçgen ne demek? Bir üçgenin iki tane kenarı birbirlerine eşitmiş demek. Bu iki kenar eşitse arkadaşlar, bu ikiz kenarların birleştiği bu noktaya tepe noktası diyeceğim. Açıya da tepe açısı diyeceğim. Diğer ikisi taban açıları ve bu taban açılar birbirlerine eşit olacak arkadaşlar ikizkenar üçgende. İkizkenarlar bunlar. Diğerinde taban ismini kullanacağım. İkizkenar üçgenin en önemli özelliğinden bahsedeceğim. İkizkenar üçgenin tepe açısından tabana indirilen dikme, yani yükseklik, hem kenar ortay hem de açıortaydır arkadaşlar. Burada elinizde 4 bilgi var. İkizkenarlık, tepe noktasından indirilen yükseklik, açıortay ve kenar ortayın aynı olması. 4 bilgi var. Sorularda size bunların ikisini verecek. Diğer ikisini sizden isteyecek. 6 farklı şekilde karşınıza bunu çıkartabilirler arkadaşlar. Bakalım. Bir tane soruda diyor ki ikizkenar bir üçgende ben tepe açısından bir açıortay çıkarttım. O zaman siz şunu bileceksiniz. Eğer ikizkenarın tepe açısından geliyorsa bu aynı zamanda yükseklik ve kesinlikle de bir kenar ortaydır deyip sorunuzu devam ettireceksiniz. Başka bir soru diyor ki ikizkenar bir üçgende ben tepe noktasından bir diklik indirdim veya yükseklik indirdim. Ben bunun kesinlikle bir kenar ortay ve aynı zamanda açıortay olduğunu bileceğim. Başka bir tane soruda ikizkenar üçgende tepe açısından kenar ortay indirdim diyecek. Ben bunun kesinlikle yükseklik olduğunu ve açıortay olduğunu bileceğim. Bu bilgileri kullanarak soruya yön vereceğim. Başka bir tane soru diyecek ki ben herhangi bir üçgende bir köşesinden yükseklik indirdim ve aynı zamanda bir açıortay olarak geliyor. O zaman ben şunu bileceğim. Bu sadece ikizkenar üçgende olabilir. Ve bu iki tepe açısından gelmiştir. Doğal olarak bu iki kenar birbirlerine eşittir diyeceğim. Ve aynı zamanda bunun da kenar ortay olarak geldiğini de kullanabilirim. Başka bir soruda diyor ki bir üçgenin bir açısından açıortay indirdim ve bu kenar ortay olarak da geldi aynı zamanda. O zaman bu durum sadece ikizkenar üçgende var olabilir diyorum. Ve bu tepe açısından gelmiştir diyorum. Hemen ikizkenarları gösteriyorum. Tabii ki bu aynı zamanda bir de yüksekliktir deyip dikliğimi de koyuyorum. Belki de bir Pisagor sorusu olacak bu.
Başka? Ben bir tane üçgenin herhangi bir köşesinden diklik indirdim, yükseklik indirdim ve bu kenarı ortadan ikiye böldü diyorsa bu durum sadece ikizkenar üçgende var olabilir ve tepe açısından gelmiş olabilir bu diyorum. İkizkenarlarımı yerleştiriyorum. Bunun aynı zamanda açıortay olduğunu da biliyorum. Yani herhangi birini kullanıp soruya devam etmemi isteyecek arkadaşlar. Ne tarz soru tipleri olabilir? Rastgele bir yerden bir diklik geldi arkadaşlar ve buradaki kenarı ortadan ikiye böldü. Yani bu bir kenar ortay ve yükseklik olabilir. Nereden gelmesi lazım? Tepe açısından gelmesi lazım değil mi? Bu sadece ikizkenar üçgende var olabilir bu durum. Bunda tepe açısı olması gerekiyor. O zaman bunun tepe açısı olacak şekilde bir üçgen ayarlayalım. Şurayı bir çizeyim. Bakayım çizdiğim zaman anlamlı bir şey oldu mu? Tepe açısından gelen diklik aynı zamanda kenar ortay oldu. Demek ki bu bir ikizkenar üçgen diyebilirim. İkizkenarları göstereyim. Aynı zamanda açıortaydır da deyip soruya yön verebilirim. Başka? Burada bir açıortay gelmiş. Aynı zamanda karşıdaki kenarı ortadan ikiye bölmüş. Bu sadece ikizkenar üçgende var olabilir arkadaşlar. Yani bu iki kenarın birbirine eşit olduğunu kullanabilirim soruda. Veya aynı zamanda bunun bir yükseklik olduğu bilgisini de soruda kullanabilirim. Başka nasıl bir formatta karşılaşabilirim? Bir açıortay gördüm. Üçgenin bir kenarını ortadan ikiye bölmüş. Diyorum ki bu ikizkenar bir üçgen. Ve aynı zamanda dik geldi. Başka nasıl şekillendirebilirim? Belki soru bundan ibaret değildir. Bakın burada bir nokta var. Bir diklik olarak gelmiş ve o kenarı ortadan ikiye bölmüş. Ben bunu bir üçgene çevirirsem buradaki bakın bir yükseklik aynı zamanda kenar ortay oldu. Bu da ikizkenar bir üçgendir. Ve aynı zamanda bu da bir açıortaydır deyip belki de bu küçük üçgenden soruyu çözmem gerekiyordur. Bunları fark etmeye çalışalım. Tamam. Eşkenar üçgene gelirsek esas bunun tanımı tepe açısı 60 derece olan ikizkenar üçgen. Şuraya bakalım. İkizkenar üçgen tepe açısı 60 derece. Yani 60'ın yanında eşit kollar var. Bunun toplamı 180 olacak değil mi? İkizkenar üçgense tabanlarının aynı olması gerekiyor. Bu 60 ise geriye kaldı bu ikisinin toplamı 120. Eşit eşit dağıtacaksam 60-60 dağıtacağım demektir. Yani bizim için eşkenar üçgenimiz tüm açılar 60 derece ve tüm kenarlar birbirlerine eşittir. Muhteşem üçlü kavramı bence bu konu içinde önemli. Sadece dik üçgende karşılaşabileceğimiz bir kural bu. Muhteşem üçlü şudur arkadaşlar. Dik üçgenin dik köşesinden hipotenüse gelen kenar ortayın uzunluğu ayırdığı parçalardan bir tanesine eşit. Başka bir deyişle dik köşeden gelen kenar ortay uzunluğu x ise bunların her birisi x, doğal olarak hipotenüs uzunluğu 2x. Dik köşeden gelen kenar ortayın uzunluğu hipotenüs uzunluğunun yarısına eşittir. Üç farklı şekilde çıkabilir bu arkadaşlar. Bence tespit etmesi kolaydır. Bakın bir tane dik üçgende diyor ki ben hipotenüse kenar ortaya gönderdim. Tamam o zaman bu muhteşem üçlü diyeceğim. Bu parçada bunlardan bir tanesine eşit.
Başka bir durumda diyor ki şöyle bir 3 tane eşitlik geldi. Yani bir tanesi kenar ortay olarak geldi. Bu parçalara da eşit. Ya bu sadece dik üçgende var olabilir diyorum ve buraya dikliği koyuyorum. En kıl soru tipi bence bu. Yani fark etmesi en zor olan, üçüncü olan şekil. Bakın bir dik üçgende şöyle bir ikizkenarüçgen oluştu. Yani hipotenüsle şu uzunluk arasında bir ikizkenarüçgen oluştu. Aa, bu bir muhteşem üçlü demem gerekiyor ve bu parçayı da buna eşitlemem gerekiyor. Bakın bu soru tipinde 3 tane eşitlik bir araya gelmiş. Ben şuradaki birleşmeyi sağlarsam eğer bir kenar ortay gönderiyorum ve ayırdığı parçalardan birine eşit oluyor. Bu sadece muhteşem üçlüde var ya diyorum ve buraya bir diklik yerleştiriyorum. Belki de bu taraftaki 90'ı kullanıp bu bölgede bir işlem yapmam gerekebilir arkadaşlar. Orta taban dediğimiz şey şu arkadaşlar. Herhangi bir tane üçgende iki tane kenarın orta noktasını alıyorum. Bu kenarın orta noktası olsun. Bu kenarın da orta noktası bu olsun. Bu orta noktaları birleştiriyorum. İşte bunun ismi orta taban. Bu da taban. Bunun özelliği ne? Bu orta taban her zaman tabana paraleldir arkadaşlar. Aralarındaki bağlantı da şu. Orta taban uzunluğu x ise taban uzunluğu 2x olacak. Ben bu orta tabanla muhteşem üçlüyü nerede kullanacağım biliyor musunuz? Böyle bir kenarın ortadan ikiye ayrılmış hali var. Ve ben bir yerde takıldım. Soru ilerlemiyor. O yüzden bakacağım bir orta taban çizsem işime yarar mı diye bir kontrol etmek gerekiyor. Bunu illaki böyle yatay çizeceğim diye bir şey yok. Belki de böyle bir üçgende bu kenarın orta noktası da bu kenarın ortasının noktasını birleştirip bir orta taban oluşturabilirsiniz. Veya bu sağdaki kenarla soldaki kenarın orta noktasını da birleştirebilirsiniz. Bu da bir orta tabandır. Ama bu sefer alttakine paraleldir. Hangisi işimize yarıyorsa onu kullanalım arkadaşlar. Soru tiplerinde şimdi hipotenüs iki eşit parçaya ayrıldıysa bu ya muhteşem üçlü ya da orta taban sorusudur arkadaşlar. İsterseniz bu noktayla dik köşeyi birleştirirsiniz ve muhteşem üçlüden yapmaya çalışırsınız sorunuzu. Veya orta noktayı gördüm. Ben alttaki tabanın orta noktasına çizersem şu şekilde bir orta taban oluşturabilirim. Veya ben aşağıya doğru değil de soru daha yukarıda. O zaman bu sefer soldaki kenarın orta noktasına bir orta taban çizebilirim. Biraz soru bakalım. Bir dik üçgen verilmiş. Üçgenin hipotenüsüne gelen bir uzunluk var. Hem de bu bir kenar ortay. O zaman bu muhteşem üçlü. Hemen diyorum ki bu kenar da onlara eşit.
62 var, 90 var. Bu açı ne? 28 mi? Üçünün toplamı 180 olması gerekiyor. Peki ben neyi görüyorum? Bakın şuradaki üçgende ikizkenarlık görüyorum. Doğal olarak bunların taban açılarının aynı olmasını beklerim. İkizkenarlar burada buluşmuşsa burası tepe açısı, diğer iki açı taban açısı ve bunlar birbirine eşit olacak. Soldaki 28 ise sağdaki de 28 derece. Başka neyi biliyorum? 18'i kullanmadım. 18 ile ilgili kesin bir durum var deyip 18'e odaklanıyorum. 18 bu üçgenin iç açısı, 28 de bu üçgenin iç açısı. Bu da üçüncü açıları. İki tane iç açının toplamı üçüncü açının dış açısına eşittir arkadaşlar. 18'e 28'i toplarsam alfa edecek o zaman. 46 mı? Bitti. Bir tane daha bakalım. AB eşittir AC. Bu tarz eşitlikleri sorunun üzerinde gösterin arkadaşlar. Yoksa algılaması zor olur. Yani bir şeyleri kaçırma ihtimaliniz olur. Bunları böyle göstermenizde fayda var. AB eşittir AC'ymiş. Ben buradan neyi bilirim? Taban açılarının aynı olduğunu söyleyebilirim. ACB soruyor. ACB. Bu açıyı soruyor. X diyorum bilmediğim için. Bu da x'tir bu durumda. 120'yi vermiş ama 120'yi ben nerede kullanabilirim? 120'nin dış açısını kullanabilirim arkadaşlar. Bakın AB bir kenar değil mi? Yani bunun üzeri doğrusal ve üzerinde 180 derece var. Bir tarafı 120 ise bunun 60 olduğunu söylerim. Çok güzel bir soruymuş. Güzel bir şey keşfettim. Bakın 60'lık bir açının yanında iki tane eşit uzunluk var. Ben bunu gördüğüm zaman hemen iki ucunu birleştiriyorum ve şunu görüyorum. Burada bir eşkenar üçgen oluştu. Tepe açısı 60 olan ikizkenar üçgen neydi? Aslında bir eşkenar üçgendi. O zaman hemen kenarlarının eşitliğini gösteriyorum. Bütün açılarının da 60 olduğunu gösteriyorum. Buraya dikkat. Bence önemli bir soru tipi. Ortaya çıkan yeni eşitlikleri kesinlikle sorunun üzerinde gösterin. Çünkü görmenizi istedikleri bir şeyler vardır. Mesela burada yeni bir ikizkenar üçgen oluştu. Demek ki bununla ilgili bir durum var burada. Buna bakıyorum. İkizkenar üçgenin taban açıları birbirine eşit olacak demek ki. Bu x ise bu da x. Şimdi ben x'i nereden bulacağım? Herhangi bir üçgende bütün açılarına bir ifade yazdım mı diye bakıyorum. Mesela ABC'ye odaklanıyorum. X artı 60, x, x. Ben bunların üçünü toplarsam 180 olacak değil mi? A açısı x artı 60, B açısı x, C açısı x. Üçünü toplarsam 180 olacak. 3 tane x var, bir tane 60 var, bir de 180 var. Eksi 60 olarak bunu karşıya atın, 120. Her tarafı 3'e bölün, x'iniz 40 çıktı arkadaşlar. Bu kadar. Bakıyorum, önemli bir şey gördüm bu soruda. 60'lık bir açının yanında birbirine eşit iki kenar var. Hemen bunların uçlarını birleştiriyorum ve diyorum ki bu aslında eşkenar üçgen. Hemen eşitlikleri göstereyim. Hemen açıları yerleştireyim.
Neyi gördüm? Aşağıda bir ikizkenarüçgen oluştu. Bununla ilgili bir durum vardır arkadaşlar. Yani oradaki bölgeye bir uğrayacağım demektir. Bakalım ne yapabiliriz? 74 bilgisi verilmiş. Kullanalım. Bunun tamamı 74, bir kısmı 60, burası 14 derece mi? Bu sarı bölge ikizkenar bir üçgen. İkizkenarların buluştuğu burası tepe noktası. Diğer ikisi taban açıları. O 14 ise bu da 14 olacak. Ben buradan neyi bulabilirim? İki tane açısını biliyorsam üçüncü açıyı üçgenin iç açıları toplamı 180'dir bilgisini kullanarak tespit edelim. 14 ile 14'ü toplayayım. 28. 180'den de 28'i çıkartırsam 152 mi oluyor? Demek ki bu tepe açısı 152. Başka neyi kullanabilirim? Artık alfaya odaklanayım. Alfanın burada bir bakın yuvarlak görüyorum. Bu yuvarlak tam açı değil mi? Hepsinin toplamı 360 olacak. Alfa ile 60'ı ve 152'yi toplarsam 360 olacak demektir. Tamam. Toplarsam 212. 212'yi de karşıya eksi olarak gönderirsem 148 mi oluyor? 60'ın yanında iki eşitkenar varsa bunları hemen eşkenar üçgene tamamlayalım. İkizkenar üçgen verilmiş. Göstermiş bunu. AB eşittir BC diyor. Tamam. AD paraleldir CE demiş. 70'i 150 yazmış. X kaçtır? Tamam. Paralellik olduğu zaman ben UMZ'yi hatırlıyorum. Yöndeş açıları hatırlıyorum. Bir bakacağım hangisi işime yarayabilir. Paralellik olan sorularda sivri bir nokta gördüm. Ve burada diğer ikisine yeni bir tane paralel çiziyorum. Diğer ikisine paralel. Şimdi ne çıktı? UMZ kuralı varsa ortaya çıktı biraz. Bakıyorum 150'nin oradan başlayayım. 150'nin burada U kuralı gördüm. İkisinin toplamının 180 olması için buraya 30'u yerleştiriyorum. Sonra 70'i kullanmam lazım. Z kuralı içinde kullanayım. O zaman bu 70 ise buradan buraya komple 70 olacak. Bir kısmı 30 ise demek ki bu parçası 40 diyorum. 40 bilgisi buraya geldi. Yani ABC üçgenin içine geldi. ABC üçgeni bir ikizkenar üçgen. İkizkenarlar B'de buluştu. Demek ki bu tepe açısı. Tepe açısı 40 ise taban açıları birbirlerine eşit. Hemen onları bulalım. 180'den 40'ı çıkar 140. 140'ı eşit bir şekilde dağıtın. 70 70. Burası da cepte. Zaten başka kullanacağım bilgi kalmadı. Artık x'e odaklanabilirim. Nasıl bir ortamda? Hemen buradan buraya tam tur attığımda 360 olacak. O zaman 3'ünün toplamı 360 diyeyim. X'in üzerine 50 eklediğinizde, onun üzerine 70 eklediğinizde 360 olacak. 150 ile 70'i topladın 220. 220'yi karşıya da eksi olarak atarsanız 140 mı oluyor? X'imiz 140 dereceymiş o zaman.
Bitti. ABC bir üçgen. 80, 40, 30. Hepsini yazmış. 3 tane eşitlik vermiş. Alfayı soruyor. Alfamız burada. Neyi bulabilirim diye bakıyorum. Örneğin ABC üçgeninde 2 tane iç açı verilmiş. 40 ve 80. Üçüncü açıyı ben bulabilirim. 80'i toplayın 120. Demek ki bunun 60 olması lazım ki toplamları 180 olsun. 60'ın kenarında iki tane birbirine eşit kenar görüyorum. Hemen bunların ucunu birleştireyim. Çünkü bu aslında bir eşkenar üçgen. Bunu görmemi istiyor soru. Eşitliklerini de gösterelim. 60'larını da yazalım. Peki ne işime yaradı? Bakın burada bir ikizkenar üçgen oluştu. EFK ikizkenar üçgen. Bunu fark etmemi istiyor demek ki. Biraz daha açıları soruya yayalım. 80'e 30'u gördüm. AEK üçgeninde. 80, 30 daha 110. O zaman burası 70 derece mi? AB bir kenar üzerinde 180 derece var. 70 var, 60 var. Burası 50 mi? İkizkenar üçgen bakın F tepe noktasıysa E ve K taban açılarıdır. Yani 50 50 birbirlerine eşittir. 50 50 100, 180 olması için burası da 80 mi olacak? Bu da cepte. Başka? Ben alfaya odaklanayım artık. Çünkü 40'ı da 30'u da 80'i de kullandım. Alfa ile bu iki açının toplamı 180 olacak. 60, 80, 140. Bunun da 40 mı olması lazım? Yapıştır. Başka nereden görebilirim bunu? FKC üçgenine odaklanırsanız iki tane iç açının toplamı, yani alfa ile 40'ın toplamı üçüncü açının dış açısına eşittir arkadaşlar. Dış açı 50, 30, 80. İkisinin toplamı 80 olması için yine 40'tır da diyebilirsiniz tabii ki. Katlama soruları inanılmaz popüler. Sık bir şekilde sorulabilir katlama, kesme. Özünde basit sorulardır ama bunu sizin basitleştirmeniz gerekir. Nasıl? Şunu bileceğim. Ben bu A'yı katlamışım ED üzerinde, buraya gelmiş. Soruya bir göz attım. Şimdi A'da bir açı var. Nokta açı diyelim. Bunu katladığım zaman bu aynen buraya gelecek değil mi? Bu ikisinin eşitliğini bilmem gerekiyor. Yani açı taşındı. Taşınan açıları soruda gösterin. 1. Daha sonra burada bir AE kenarı var. Bu AE kenarını katladığınız zaman buraya geldi. Yani birbirlerine eşit olan kenarlar var burada. Hemen taşınan kenarın da eşitliğini gösterin. Örneğin AD kenarını da katladığımız zaman buradaki AD kenarı oldu. Bunların da eşitliğini gösterin. Belki işimize yarayacak. Başka neler var? Katlama sorularında açı ortay oluşur. Nerede? Bakın burada bir açı var. Bunu katladığınız zaman aynen buraya gelmiyor mu bu?
Demek ki burada bir açıortay oluştu. Bu açının eşitliklerini kullanmanız gerekebilir. Aynı şekilde burada bir açı var. Bu aynen katladığınızda aşağıya geldi. Burada bir açıortay oluştu. Bu açının eşitliği işinize yarayabilir. Bunları soruda kesinlikle gösterin, gözünüz algılasın. Taşınan açılar, taşınan kenarlar ve oluşan açıortaylar. Bunlara dikkat bakın. 3 tane mevzu var burada. Bunların her birisi işinize yarıyor olabilir. Şimdi bakalım biz neyi kullanacağız bu soruda. Şurada 130 ve 120. Burada bir bilgi toplanması var. Orayı bir anlamlandıralım. K, F, A üssü bir üçgen. Bakıyorum burası doğru olduğuna göre 180 tamamlamak için burası 50 derece mi? Burası da 60 derece. Bu bir üçgen olduğuna göre 50 ile 60'ı topluyorum 110. Buraya da 70 derecelik bir açı kaldı. Bu A'daki açı aynen buradaki 70 eşit değil mi? Sonra ne istiyormuş benden? X artı Y toplamı. X artı Y nereye ait? ABC üçgenine ait. ABC üçgeni için iç açılar toplamını yazalım. A açısı 70, B açısı X, C açısı Y. Üçünü toplarsam 180 olacak. Ben bitti. Bir tane daha bakalım. ABC üçgen, ABE eşkenar üçgen. Eşkenar üçgenlerini özellikle gösterin. Bir çift çizgi koymuş. Buna da çift çizgi koyuyorum. Bütün açıların 60 olduğunu da kesinlikle gösteriyorum. Bir yerde kullanmak lazım olacaktır. Boşuna vermez bunun eşkenar üçgen olduğunu. AD eşittir AE. Tamam. BE eşittir BF. 140'ı da vermiş. Kesin bir yerde kullanacağız. X kaçtır? X nereye ait? ABC üçgeninin bir açısı. O zaman diyorum ki ben bir yere bir bilinmeyen vereyim. Bir yerden başlayayım ben bu işe. Buna A diyeyim. Doğal olarak tepe açısı ne oldu? 180 eksi 2A. Alttaki ikizkenar üçgen de öbüründen farklı olabilir diye bunlara BB diyorum. Tepe açısına da 180 eksi 2B diyorum. Şimdi en büyük üçgene bir bakalım. ABC üçgenine iç açılar toplamı yazacağım. A açısı 60 artı 180 eksi 2A. B açısı 60 artı 180 eksi 2B. C açısı X. Hepsini toplarsam 180 olacak. Bunu biraz düzenleyelim. 180'i karşıya götürürsen bunlar benim sıfırladım. 60, 180, 60, 300 oldu. 2A ile 2B'yi karşıya atalım. Bir de burada X var. 2A'yı 2B'yi karşıya attım. Biraz daha düzenlersem 300 ile X'i toplarsam A artı B'nin iki katına eşit. Yani aslında benim X'imin hayatı A artı B'ye bağlı. A artı B'yi buldum mu olay bitti. Peki A artı B'yi nereden bulurum? Nereden bulurum sizce? 140'a odaklanacağım çünkü 140'ı kullanmadım. 140'ın bulunduğu ortamda şurada tam tur yok mu? Tam açı yok mu? Ben bunların hepsi dördünü de toplarsam 360 olacak. Bir kenara yazalım.
A'yı, 140'ı, B'yi ve 60'ı toplarsam 360 olacak diye yazdım. A artı B artı 200, 360. 200'ü karşıya atın, 160. A artı B'yi gelip yerine yazalım. Bitsin artık soru. 300 artı x eşittir 2 çarpı 160. 2 çarpı 160 320 değil mi? Demek ki x'imin 20 olması gerekiyormuş. Bitti. Takıldığınız yerde bir yerlere A, B verin ve soruya bunu yaymaya çalışın. Gerisi denklem çözümü. Paraftan son bir soruya bakacağım. ABC üçgen, AE eşittir BF, birbirinden çok bağımsız bir eşitlik bilgisi var. İlginç. 3 tane eşitlik vermiş. Yine birbirinden çok bağımsız görünüyor. Bir ilginçlik var. Bakalım ne çıkacak altından. EFD doğrusal. Demek ki 180 derece bilgisi vermiş burada gizliden. 50'yi vermiş. Alfa kaçtır? Şurada minik bir ikizkenar üçgen gördüm. Buradan bir başlamayı düşünüyorum. İkizkenar üçgenin taban açılarının toplamı 3. açının dış açısına eşit. İşime yarayabilir. Şimdi ben bu verilen eşitlikleri bir anlamlandırmak istiyorum. Şunu gördüm. Bakın. AB uzunluğuna bakın. Şu sembole tilde deniyor. Tilde ile çift çizgi AB kenarını oluşturmuş. Alttakine bakacak olursak, bakın tilde ile çift çizgi BC kenarını oluşturuyor. O zaman bu mantık olarak birbirlerine eşit iki uzunluk demek değil mi? Tilde artı iki çizgi, tilde artı iki çizgi. Demek ki AB eşittir BC bilgisi var burada. Güzel, bu bir ikizkenar üçgen o zaman. B noktası tepe açısı. A ve C taban açıları birbirlerine eşit olacak. Burası da 50. Bu iki eşit açıyı topladığımda 50 oluyorsa bunlar 25 25. İşime yarayabilir. Neyi gördüm? Bakın burada makas açılar gördüm. Bu da 25. Makas açılar, ters açılar. Başka neyi gördüm? Madem bu ikizkenar üçgen, taban açıları 50 50 100 etti. Tepe açısı demek ki 80. Ben artık alfa için EBF üçgenine odaklanıyorum. Alfa ile 80'i ve 25'i topladığımda 180 etmesi gerekiyor. 105, 105'i de karşıya atarsanız 75 mi oluyor? Yapıştır. Biraz da Toprak Yayıncılık'tan bakalım. Bunun da sorularını beğeniyorum, seviyorum, söylemiştim. Üçgen AB eşittir DC birbirinden çok bağımsız görünüyor. Bakalım nasıl bir anlamı var. BEEC 44, bir 90 derecelik bilgi var. X'i sormuş. İlk etapta bulabileceğim bence EDC üçgeninin iç açıları. 90 ve 44 varsa 3. açı 46 mı oluyor? Toplamları 180 olsun. Peki. Şimdi bu DE bir diklik gelmiş. Öyle bir gelmiş ki BC kenarını ortadan ikiye bölmüş.
Bir dikliğin kenar ortay olduğu durum sadece ikizkenar üçgende vardı. İkizkenar üçgenin tepe açısından indirilen dikme hem kenar ortay hem açıortaydı. Demek ki D bir tepe açısı, BC bir taban olacak şekilde bir ikizkenar üçgen çizmeye çalışıyorum. Bunu çizsem oldu mu diye hemen kontrol edeyim. Tepe açısına indirilen dikme kenar ortay. Evet, kesinlikle bu bir ikizkenar üçgen. O zaman tepe açısının yanındaki kollar birbirine eşit ikizkenarlar. İndirilen dikme aynı zamanda açıortay. Birbirine eşitliğini de gösterdim. Peki x'e doğru bir verileri kaydırmaya çalışalım. Bakın burada bir ikizkenar üçgen çıktı. Tepe açısı buysa diğer ikisi taban açısı birbirlerine eşit olacak. Buradan da AC bir kenar ve doğrusallık olduğuna göre üzerinde 180 derece olması lazım. Doğal olarak üçünün toplamı 180'dir deyip bir olayı çözelim. 92'ye. 92'de karşıya atarsanız 88 mi oluyor? Evet, yapıştır. Üçgende açıların birinci videosunu burada bitirelim. Önümüzdeki dersimizde üçgende açılar 2'yi ele alırız. Kanalımıza abone olmayı ve dersimizi yararlı bulduysanız beğeni atmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için zil kısmını da aktif edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.